Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine yeni başlayanlar için Nita'yı tanıtmak istedim. Çok kritik bir mitik, her yerde kullanıyorum. Nordak'tan sonra ikinci ya da üçüncü almanız gereken bir mitik kesinlikle. Hemen skill'leriyle başlayalım. A biri tek bir düşmana yüzde iki yüz seksen saldırı hasar verir. yüzde altmış ihtimalle iki tur boyunca zehiri uygular. Kitapladığınız zaman yüzde yüz oluyor. Yani etki vuruşunu çok yüksek tutmanıza gerek yok bu hero'da. Hedefin sahip olduğu her bir zehir katmanı içinde C P'sinin yüzde iki buçuk kadarını yeniliyor. A ikisi esaret skill'i. Tüm düşmanlara yüzde yüz saldırı hasarı veriyor. İki tur boyunca derinden zehirleme bir uyguluyor. Ona da bakalım, yüzde yirmi beş zehir hasarı veriyormuş. Ardından ekstra yüzde yüz altmış saldırı hasarı veriyor. Bu hasar hedefin sahip olduğu her zehir katmanı için yüzde on artıyormuş. En fazla yüzde yüze kadar. Ekstra hasar zehir hasarı sayılıyormuş. Kendi turlarında başarıyla zehir uygulayan müttefikler Nita'ya bir zehirli tohum katmanı veriyormuş. Kendi sekiz zehirli tohum katmanına sahipken bu skill'i bir defa daha kullanıyor. Tüm katmanları tüketip bu skill'i bir daha kullanıyor. Hemen pasifine geçelim. Ekserini sonra anlatacağım. Nita'ya, Nita tüm dotlara karşı bağışıklık veriyormuş pasifi. Üzerindeki tüm zehirleri iyileştirmeye dönüştürüyormuş. Nita yüzde altmış ihtimalle üzerindeki zehirliler arındırılmış düşman hedeflerini takip ediyor ve onlara saldırıyormuş. Yani pasifi düşman hedeflere zehir katmanı bırakıyor. Nita hedefleri takip etmeyi ve onlara saldırmayı her turunda en fazla üç kez deniyormuş. Burada da yine yüzde altmış ihtimalle kitapladığınız zaman yüzde yüz oluyor. <clears throat> Ultisine geçelim. Tüm düşmanlara her aşamada yüzde elli saldırı ve yüzde elli zehir hasarı veren üç aşamalı bir saldırı gerçekleştiriyor. yüzde altmış ihtimalle iki tur boyunca bir zehir katmanı uyguluyor. Bunu da kitapladığınız zaman yüzde doksan oluyor ultisi. Yani A biri yüzde yüz, pasifi yüzde yüz, ultisi yüzde doksan. O yüzden çok etki vuruşuna yüklenmenize gerek yok. Saldırı ve ustalığa yüklenmeniz gerekir bu hero'da. Birazdan göstereceğim. X'lerine geçelim, özellerine. X biri kendi saldırısını yüzde on arttırıyor. Ayrıca defin üç aşamada hasar verince en fazla altı katman olacak şekilde bir kez zehir etkisini tetikliyormuş. Ultisi yani. Ultisi bu şekilde.
A, e, özel ikisi kendi etki vuruşunu yüzde on iki arttırıyor. Yani etki vuruşunu eksikilediğinizde gördüğünüz gibi arttırıyor. Ayrıca kendi turunun başında tüm düşmanlara yüzde seksen ihtimalle iki tur boyunca bir zehir katmanı uyguluyor. Çok e, güçlü bir D P S bu. Gerçekten D P S'iniz yoksa Nordak'tan sonra direkt ikinci mitik olarak alınabilir. Direkt kesinlikle. X üçü kendi verdiği zehir hasarını yüzde on beş arttırıyor. Esaret yani A x'i buradan okuyalım. Uyguladığı zaman derinden zehirleme bire uyguluyordu. Bu ikiye yükseliyor. Zehir hasarı yüzde elli, yüzde elli olarak değişiyor. Ayrıca esaretin her ilk hasar verişinde yüzde yüz ihtimalle bir tur boyunca bir güçsüzleştirmesi uyguluyor. Yani bu varken bir olarak kalkan vesaire bir şey gitmiyor. Ek olarak kendi beş zehirli tohum katmanına sahipken hemen esaret kullanıyor. Bunu ara ara sürekli kullanıyor. Pasifinden ötürü, yine e, eksinden ötürü. Hemen Gear'ına geçelim. Gear'ı tamamen bu seti kullanmanız gerekiyor. İlk önce statlarını göstereyim. Hızı bin sekiz yüz, etki vuruşu yetmiş bir nokta dört, fazla bile bu. Yani yetmiş bantlarında etki vuruşu bu hero için fazlasıyla yeterli. Ustalık kasabildiğiniz kadar kasın ve saldırı kasmanız gerekiyor. Saldırı hasarı veriyor çünkü. Gear'ları bu şekilde: saldırı oranı, ustalık saldırı oranı, hız. En güzel itemim bu zaten. Etki vuruşu, ustalık. Daha iyisini bulamadım. Yine en azından ustalık veriyor. Etki vuruşunu da bir tık arttırıyor. Burada da ustalık. Gerisi çöp. Yadigarlara geçelim. Ustalık saldırı oranı, hız kesinlikle etki vuruşu da veriyor. Etki vuruşu saldırı oranı, hız, ustalık, etki vuruşu. Burası saldırı oranı da olabilir. Siz daha iyi takabilirsiniz. Pul, pul bende çok dandirik. Saldırı oranını arttırıyor sadece. Çünkü pulum yok. Çıkmadı adam akıllı pul. Buraya ustalık pulu bulabilirseniz takabilirsiniz. Sahibinin temel saldırı hasarını yüzde yirmi azaltıyor. Yani A birini düşürürken yetenek hasarını arttırıyor. Zaten A bir odaklı bir hero olmadığı için bunu taktım ben Nita'ya. Amblemleri klasik. Atak, etki vuruşu. Klasik bir dot hücumu yapan bir hero ile aynı. Bu şekilde. Burası ustalık.
Kalkan varken alınan hasar, etki vuruşu ihtimalle bir tur kısalıyor. Burayı artık ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. Klasik bu şekilde yapabilirsiniz amblemini. Aurası sarı aura varsa kesinlikle bu saldırı artı etki vuruşu. Buradan da etki vuruşu artıyor. Yani <clears throat> yüzde altmış seviyelerinde bir etki vuruşu bile size yeter bu statlarda. Sarı aura kullanırsanız eğer. Gelelim bir, bir daha aura. Sarı, sarı auranız yoksa morda ustalık. Bunu giyebilirsiniz. Yine burada kesinlikle ustalık. Yeşil kullanmanızı tavsiye etmiyorum. En kötü mavide ustalık kullanın arkadaşlar. Aura da bu şekilde. Hero tanıtım bu şekilde. Hemen kullanım alanlarını göstereyim size. Yani Guild Boss harici Guild Boss'u göstereyim. Guild Boss harici burada yine kullanan arkadaşlar var. Siz de kullanabilirsiniz. Guild Boss harici haftalık boss'da zehir takımında kullanıyorum. Haftalık boss'u göstereyim. Daha yapmadım. Bunu da yaparım. Yani burayı güzel bir zehir takımı oluşturursanız bende hero'lara eksik. Magdi eksi üç gerekiyor. Dakota gerekiyor. Melot gerekiyor. Bende yok. Bu şekilde vuralım. seksen bir milyon hasar çıkartıyor bu şekilde. Haftalık bozda kullanılıyor. Kendi grubumda zaten vazgeçilmez. Kesinlikle gerekiyor. Ben burayı yirmi bire kadar gelebildim. Şu üç hero'yla. Elbet kasarsam burası yirmi beşe kadar yürür diye düşünüyorum. Grubu bu şekilde. P V E'de videolar attım daha önce. Oto'da Nita kesinlikle var. Nita ile Nereid. Bütün e, cüce arabelerinde kullandığım bütün destelerde var. Onu da göstereyim. En son Nereid otuz üç dönmüşüm. Deste bu şekilde. Nita hemen hemen her yerde kullanıyorum. Guild Boss harici her yerde kullanıyorum. Arenaya geleyim. Klasik arenada hazır etkinliği de varken şuradan bir takım seçelim. Şunu seçeyim. Şuna vursun. Gelişmiş alanı da hemen göstereyim. Ne kadar güçlü olduğunu görün. Gerçekten çok güçlü bir hero.
Hemen hemen tek atıyor yani. Buraya atağını arttıran bir hero koyduğunuz zaman direkt tek atıyor. Gördünüz. Tek bir skill ile neredeyse bütün hero'lar öldü. Brynhild'i zaten öldürmek bir tık zor. Nita tek başına bütün hero'ları öldürüyor. Gelişmiş alanı da bu şekilde. Klasik arenada da kullanıyorum. Savunma destem de var. Atak destem de var. Hemen yenebileceğimiz bir takım seçim çünkü benim e, sıralama yüksek biraz. Güçlü ekipler var. Şunu seçelim. Buraya Nasael'li kadromu koyayım. Herkeste hemen hemen Nita var. Ben de Brynhild de olmadığı için yani bunları bıraktığınız zaman şu zehir katmanları kendi kendine öldürüyor hero'ları zaten. Görüyorsunuz. Çok güçlü bir D P S. Gerçekten doğru build dediğinizde çok güçlü bir D P S. Şununla da yapalım. Bununla da hengeli kadroyu koyayım. Bunu otomatikte döver miyiz? Elle oynayayım bir turda. Sonra videoyu sonlandıralım. Önce kimi oynayalım? Elması var. Elmasını yok edelim. Tabi yok edebilirsek. Bunu vereyim sana. Şunu uygulayalım. Gördüğünüz gibi tek ultisi. Nita ile Nita savaşı biraz birbirlerini iyileştirdiği için zehir katmanıyla birbirlerini yok etmesi imkansız. Ama diğer hero'lara neredeyse tek atıyor. Sana bir hız düşüşü atayım. Şunun elmasını yok edelim. Güçlendirmelerini alıyorum hengeyle. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir D P S. Kendi grubunda kesinlikle gerekiyor. Klasik arena, gelişmiş arena, şampiyona her yerde kullanılıyor. Klan arenası hem P V P hem P V E için mükemmel bir mitik. Bana göre Nordak'tan sonra güzel bir D P S'iniz yoksa kesinlikle ikinci alınması gereken mitik. Üçüncü de Ben Austin alırsınız. Muhtemelen sıradaki videom, yani showcase videosu tanıtımı Ben Austin olacak. Bunları yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.